Hepinize merhaba. Bugün Tire'deyim. Selçuk'a doğru giderken bir video çekmek istedim yine. Geçenlerde videoda bahsetmiştim. İşte arka akis bilyesi ötüyor vesaire diye. Dün onu yaptırma fırsatım oldu. İşte nasıl anladım o arızanın işte belirtileri neydi, diferansiyel sesinden vesaire nasıl ayırt ederiz? Onunla ilgili bilgi vereyim. Çünkü soran bayağı arkadaş oluyor. Şimdi ben şöyle söyleyeceğim size. Bu ses olduğu zaman araç genelde yüksek hızlarda işte 80-90 civarında ötme sesi başlar. İşte demirin birbirine sürtme sesi gibi. Diferansiyel olsaydı normal işte şehir içinde giderken bile o sesi hissederdiniz. Ki diferansiyel olsa bir de tak tak ses yapar hani kalkışlarda vesaire. O yüzden akis bilyesi olduğunu anladım. En son dün arabayı incelediğimde sağ arka tekerde iyice yağlanmanın olduğunu gördüm. Artık diferansiyelin içindeki yağ akis rulmanından akmış. İşte orada onu tutan bir nasıl diyeyim size conta gibi bir şey var. O conta da galiba ömrünü yitirmiş. Ve iyice artık lastiği yağ bulamıştı. Ben de bunu fark edince hemen tamircime söyledim. O da müsaitti ve değiştirdim. Şimdi bunu tamircim de kontrol etti. Nasıl akis bilyesi diye emin olduk onu da söyleyeyim size. Şimdi akis bilyesi olduğu zaman, ses yaptığı zaman genelde boşlukta yapıyor. Normalde tamirciler bunu aracı krikoyla kaldırıyorlar. Arka lastiklerini diferansiyelin ortasından kaldırıyorlar. Tekerleri alt ve üstten tutup sallıyorlar ileri geri doğru. Eğer hareket ediyorsa boşluk vardır. Aşırı derecede akislerde boşluk vardır. Akis bilyalarında boşluk vardır ve değişmesi gerekiyordur. Ben dün değiştirdim. Lifte kaldırdım aracı. İşte akisi söktük. İki akisi de söktük. Ondan sonra sol taraftaki bilye iyiymiş. Hani onda herhangi bir sıkıntı yoktu. Sağdaki bilye artık ömrünü yitirmiş. Hatta aksi çıkarttığımızda çekiçle dokunduğumuz an kırıldı. Zaten çatlamış yani. Biraz da Allah'a emanet gidiyormuşuz galiba. Eğer o ses geliyorsa kesinlikle ihmal etmeyin. Hani hiçbir şey canınızdan daha değerli değil. Neyse işte aksi söktük. Daha sonra baktık. İşte sızan yağ, diferansiyel yağı arka balataya da zarar vermiş. Zaten en son el freni tutmamaya başlamıştı. Tamircim işte benden bir çifte arka balata almamı istedi. Ben onu cırtlı aldım. Hani ayarlamalı olanlarından aldım komple. Onu da değiştirdik. Ve sol arka fren sinyallerinde ufak bir yeşerme olduğunu gördük.
Hani normalde daha kullanılabilir ama sonuçta fren işi bu. Yani hani fazla küçümsemeye gerek yok. İki tane boş fren silindiri aldım. Zaten bildiğim kadarıyla bunlar fabrikadan çıktığında da bu tür şeyleri boş olarak takmışlar ki fren merkezi öyle. Fren merkezi boş. Şimdi bu yolda biraz tehlikeli. Yolu iyice kapatmamak adına şu tırcıya yol vereyim. Zaten yavaş gidiyoruz. Neyse, onları taktık. Araçta şu an herhangi bir ötme yok. Normalde işte 60, 70, 80 civarında arkadan bir uğultu sesi gelirdi. Ve artık hani insanın başını ağrıtacak seviyede oluyordu. Artık öyle bir durum yok. Ben bunu daha önce Gümüldür'de çalışırken değiştirmiştim geçen sene. Onun üzerine yaklaşık bir 60 bin kilometre geçti. 50-60 bin kilometre civarına geçti. Bir de aslında daha hani ömrü vardı yani. Sol tarafa mesela bir şey olmamış. Ama ben Erzurum tarafında maalesef yollar kötü olduğu için kışın tuzlama yapıyorlar. Kış ayına yeni çıktık. Daha yollara bakım yapamamışlar. Ben de yanlışlıkla bir çukura düştüm. Zaten böyle işte akis bilyasının, işte salıncakların vesaire sevmediği durumlardır çukurlar. Ses iyice artmaya başladı. En son işte değiştirmemi sağlayan şey de arkadaki tekerin yağlanmasıydı. Şu an frenler de zaten fren silindirleri de rodaj aşamasında. Ayarını yaptık. El freni bariz şekilde yumuşadı. Daha sonra az önce önüme atlayan biri vardı mesela. Ani bir fren yaptım. Hem fren pedalı yumuşadı hem fren tepkileri aşırı iyi oldu. Hani eski silindirler varken bile hani Broadway'lerde olur ya böyle bastığınız zaman işte Renault'larda ne bileyim fren silindiri bozuk araçlara sağa sol yapma olayı olur ya. Hani bunda öyle bir şey yoktu. Ama biz işte o yeşermeden dolayı değiştirelim dedik. Çünkü hani bir yeri 10 defa açmaya gerek yok. Şimdi biz bunu bir kere açtık mesela, belki bir daha 3-4 sene sonra açılacak. Bir kere de arka tarafı sıfırladık yani sizin anlayacağınız. Neyse. Şu an fren performansı çok çok iyi. Onun haricinde el frenimiz zaten yumuşadı. Büyük kolaylık oldu. En son artık öyle bir yağlanmış ki yokuşta çekiyorum el freni durmuyor. Ufacık bir yokuş var. Çekiyorum durmuyor. Yani kötü bir durumdu. Şimdi gelelim maliyet kısmına. Şimdi bir kere ustama işçilik 800 lira vereceğim. İşte fren silindirini değiştirdi. Arka balatalar değişti. Bir tane akis seti aldık sağ tarafın. İşte yüzüğü var, contası var vesaire içerisinde. İşte pardon, sağ tarafa aldık onu. Sol tarafa bir tane keçe aldık. Akis keçesi. Orada da ufaktan bir yağ kaçırma başlamış. Ama bilyesinde bir şey yoktu.
Onun haricinde işte ufak tefek şeyler oldu. Ustama bunların işçiliği olarak 800 lira vereceğim. Daha sonra tornacıya götürdük. Tabii ki bizim bu akis bilyeleri içe geçmeli olduğu için presli bir şekilde bunu tornacılar yapıyor. Bizim üstünden çıkan akis şu an iyi durumdaymış. Normalde hani belli bir süre sonra akis artık yuvasını aşındırdığı için değişmesi de gerekebiliyordu. Bizim şansımıza bu sefer böyle bir şey oldu. Darbe almamış. Hemen işte rulmanı yerine çaktık. Tornacıya 100 lira verdim. Şu an 900 lira oldu. Daha sonra parçacıdan zaten saydığım şeyleri aldım. İşte iki tane arka boş fren silindiri, iki tane cırtlı balata, yani komple takım olarak ayar mekanizmasıyla birlikte. Daha sonra iki tane balata spreyi aldım. Daha sonra sağ tarafın akis bilya setini aldım. Ve sol tarafa da işte bahsettiğim keçeyi aldım. Bunlara da toplam 2450 lira ödedim. Yani şu an araç yaklaşık ne kadar yapmış oluyor? 3400 lira civarında bir maalesef maliyet çıktı. Bunu farklı bir araca yapmış olsanız bunun belki iki katını ödeyeceksiniz. Şimdi bu araçların en büyük avantajı da bu zaten. Hem parçaları var. Parçaları bence kaliteli ve ucuza temin edebiliyorsunuz. Usta sıkıntısı çekmiyorsunuz vesaire. Onun haricinde diyeceğim başka bir şey var mı dikkat etmeniz gereken? Dediğim gibi o eğer arkadan bahsettiğim şekilde 70-80 km hız civarında sesler duyuyorsanız kesinlikle ihmal etmeyin ve anında onu çözün. Çünkü bu akis bilyasının dediğim gibi dış tarafı, bilyanın dış kısmı çatlamış, ufak bir çatlak vardı. Ustam sadece çekiçle şöyle dokundu. Dokunmasıyla birlikte zaten yarıldı bildiğiniz. Hani belki ben bir sert çukura daha düşsem bilye yarılacaktı, akis kesecektim, işte yolda kalacaktım vesaire. Masraf üstüne masraf doğacaktı. Şu an yani çekiciler de çok pahalı. Bizim Selçuk'ta mesela Çamlıkköy var. Arada hani 10-11 kilometre vesaire var. Oradan bile araç çekmeye 1500 lira para alıyorlar. Hani ben 1500 lira daha versem maliyetim ciddi şekilde artacaktı. En iyisi işte sorun büyümeden önlemini almak her zaman. Bugün burada hava çok sıcak. Birazdan yolun düzeldiği yere gideceğiz, göreceğiz. Yol düzelecek daha doğrusu. Orada da aracın sesini dinleteyim size. Hani sessizliğini vesaire dinleyin. Ondan sonra zaten bugün videoya son vereceğim. Daha sonra detaylı bir inceleme videosu çekeceğim arabaya. İşte iç mekanını vesaire detaylı olarak inceleyemedim. Onlardan vesaire bahsedeceğim. Şöyle şimdi çıkıyoruz işte. Normal kaymak asfaltı olan yere.
Şimdi hızım 80. Basıyorum. Bakın herhangi bir ses kalmadı arkada. Hani araba Maybach gibi oldu. Yani <laughs> benzetme nasıl olabilir bilmiyorum ama bir akis bilyesi bile, hani 400-500 liralık parça bile arabanın gerçekten gidişini, konforunu vesaire aşırı derecede etkiliyor. Evet, bunlar işte sol şeridi böyle işgal edenler. Niye gitmiyorlar onu da çözemedim ama. Burası 110. Maalesef yani işte görüyorsunuz ya, ben kızmakta haksız mıyım yani şu an? Adam 34 plaka yine kapatmış ya. Şu an 110'la gidiyorum. Sağ camım açık. Mecbur sıcak olduğu için açtım artık. Görüyorsunuz arabada ses vesaire yok. Konfor muhteşem. Adam sağa geçti, fren yapıyor ya. Evet, bugünkü videomda kısacası işte akis bilyesinin değişim maliyetinden vesaire bahsettim. Bugünün tarihini de söyleyeyim. Fiyatlar tabii ki zamanla daha da artacak. 21 Haziran 2024 tarihindeyiz. Şu an Tofaş'ın arka akis bilyesini değiştirmeye kalksanız, hani çiftini değiştirmeye kalksanız maliyetiniz yaklaşık 3500-3600 lira civarında olacak. Eğer yağ kaçağı olmazsa, balatalarınız, arka balatalarınız vesaire herhangi bir yağ bulaşmazsa maliyetiniz yaklaşık işte 1000 lira kadar daha düşebilir. Evet, bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.